Selam dostlar, merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda 28 Ekim Cuma günü maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizden ricam emeğimin karşılığı videoya bir beğeni atarsanız sevinirim. Evet sevgili dostlar, bu arada kanala destek olmak isteyenler katıl butonundan destek olabilirsiniz ve ayrıyetten katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak paylaşılan maçları oradan görebilirsiniz sevgili dostlar. Bu arada YouTube katıl üyelerine Cuma günü hafta sonu için bir yine yüksek oranlı kupon denemesinde bulunacağız. Bakalım nasıl olacak? Geçen hafta 10 oranlı bir kupon değerlendirmesinde bulunmuştuk. Tek baştan yatmıştı arkadaşlar. Güzel bir değerlendirmeydi, denemeydi olmuştu. Yine bu şekilde yapacağız ve tabii ki de hem yüksek oranlı değerlendirmeler olsun hem ideal tercihler olsun. YouTube Topluluk Odası bölümüne paylaşılıyor sevgili dostlar. Sizler de oraya üye olarak paylaşılan maçları oradan görebilirsiniz sevgili dostlar. Hemen şöyle söyleyeyim, YouTube katıl butonundan üye olan arkadaşlarımıza kanalın topluluk kısmından sevgili dostlar yanında üyelik kısmı açılıyor. Oraya gelip oradan görebilirsiniz sevgili dostlar. Yani ekstradan herhangi bir yere oraya buraya alım falan yok. Onu söyleyeyim yani. Direkt oradan katıl butonundan üye olduktan sonra otomatik olarak kanalın topluluk sekmesinin yanında üyelik sekmesi açılacak. Orada paylaşılan maçları hemen gelip oradan görebilirsiniz. Aklınıza yatan maçlar varsa alıp değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, devam edelim. Bugünkü maçları gelin hep birlikte geçelim ve değerlendirelim sevgili dostlar. Cuma akşamı saat 8'de oynanacak Fatih Karagümrük Galatasaray mücadelesi. Evet, Fatih Karagümrük'e göz attığımız zaman da Fenerbahçe'yi 5-4 kaybettikten sonra toparlanan bir Fatih Karagümrük takımı görüyoruz. Fenerbahçe maçının ardından oynamış olduğu Hatay Spor maçı var ve 3-0 kazandılar kendi evlerinde. Ve geçtiğimiz hafta Ümraniye Spor deplasmanından da 3-1'lik bir galibiyet elde etti Fatih Karagümrük takımı. Galatasaray'a göz attığımız zaman da Galatasaray'da yine işler çok iyi gittiğini söyleyemeyiz sevgili dostlar. Geçtiğimiz hafta Alanyaspor maçında 2-0 öne geçmiş olmasına rağmen skoru koruyamadı ve maçı 2-2 bitirdiler. Şimdi genel olarak baktığımız zaman da futbol oyunu olarak, yani futbola baktığımız zaman da Galatasaray çok böyle takım arkadaşlar, yani oynayamıyor. Yani bir Fenerbahçe, Başakşehir gibi bir takım değil Galatasaray. Takım olamadı. Henüz ısınamadı oyuncular, oynayamıyorlar. Şimdi geçtiğimiz hafta bakalım hemen Alanyaspor maçına. İlk 20 dakikada 2-0 öne geçiyorsun ve kırmızı kart yiyorsun. Hemen gelelim şimdi hakem kararları mı, hakem kararları. Okey, oraya da bakalım. Peki öbür tarafa da bakalım, hemen değerlendirelim. Şimdi kırmızı kart bana göre de yanlış sevgili dostlar. Ben bir Fenerbahçeliyim, Fenerbahçe taraftarıyım. Fakat futbola her zaman objektif bakmışımdır. Çünkü bu oyunu da ufaktan tefekten değerlendiriyorsak o yüzden bu olaya her zaman hepimizin objektif bakması lazım.
O yüzden ya taraftar şeylerimizi atmamız lazım. Ve ben her zaman yıllardan beri de futbola her zaman objektif bakan biriyimdir. Şimdi kırmızı kart yanlış sevgili dostlar. Öyle kırmızı kart falan olmaz. Yani orta sahada adam gidiyor. Muslera çıkmış. Geliyor hakem kırmızı çıkarıyor ve VAR da dahil olmuyor falan filan. Böyle o bir kere sarı kart. Net sarı kart sevgili dostlar. Bariz gol şansı değil. Bariz gol şansı olsa orta sahayı geçsin biraz adam. Muslera kalesinde olsa karşı karşıya kalacak pozisyona girse ver net kırmızıyı. Doğru diyeceğiz. Fakat böyle kırmızı olmaz. O orta sahada. Gelelim. Şimdi futbol anlamına bakalım. Galatasaray peki hatalar yaptı mı? Yaptı tabii ki de. Bir büyük takım 10 kişi kalsa da 2-0 öne geçmiş olduğu maçı vermez sevgili dostlar. Vermez. Bu Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray kim olursa olsun vermez. Bir de kendi evinde oynuyorsun. 50 bin taraftarın var. 2-0 öndesin. İkinci yarı bakıyorum. Tak alan yattı golü 2-1. 70'ten sonra maç tek kaleye döndü sevgili dostlar. Sol beke koymuş Kerem'i. Kerem öldü orada çocuk. Zaten yiyecek golü dedim Galatasaray. Dayanamadı. Tak tak adam geldi alan yattı 2'ye gitti. Futbol anlamına baktığımız zaman da taktiksel anlamda da Galatasaray'ın da hocasının da hatalı müdahaleler yaptığını gördüm yani o maçta sevgili dostlar. Tamam kırmızı kart çıkabilir bilmem ne olabilir fakat da biraz diğer tarafa bakalım futbol oyununa. Haftalardır Galatasaray bir şey oynamıyor yani. Ne kendi taraftarlarını böyle zevkli bir şey yaratıyor. Hiçbir şey yaratmıyor yani. 2-0'daki takımlar maç vermez. Büyük takımlar. Altını çiziyor. Şimdi Fatih Karagümrük'le oynayacaklar. Galatasaray takımına var mı güvenen sevgili dostlar? Ben maç sonucu 2 oynayacağım diyen var mı veya oynayacaklara? Ha, keyiflik atarsın. 1.71 oranı var. <coughs> Biraz 2-3-4 maçlık yaparsın böyle 1.70-1.80 oranlar. 5-6 oran denersin o ayrı. Fakat ben Galatasaray galibiyetini oynamam arkadaşlar. Söylüyorum. Fatih Karagümrük tehlikeli takımdır. Muhtemelen bu Galatasaray takımı zaten yine gol yiyecektir. Abdülkerim zaten yine yedi kırmızıyı. Bu oyuncu Galatasaray'a geldiğinden beri arkadaşlar kırmızı yiyor zaten. Ve hala bu takımda oynuyor. Nasıl bir şey bu ben de anlamadım. Şimdi yiyecektir arkadaşlar. Ben bu maçı değerlendirirsem bir gollere giderim. KG var 1.44 2 maçta bol korner izleyebiliriz sevgili dostlar. Ben gole mole ona buna bulaşmam diyorsanız taraflara falan filan dersiniz. Korner değerlendirin sevgili dostlar. 8.5 üst korner 1.40. İsteyenler 8.5 üst korner 1.40 olarak bunu kuponlarınızı almak isterseniz alabilirsiniz sevgili dostlar. Ben bu maça korner denemesinde bulundum. Yani değerlendirmesinde bulundum. İlk korner maçım bu yani. 8.5 üst korner. Fakat gol bahsi olarak da değerlendirebilirim ben bu mücadeleyi. Alırsam dediğim gibi KG var alırım. Fatih Karagümrük toparlandı. En azından bir gol atar. Galatasaray da zaten artık kazanmak zorunda olan bir takım. O yüzden Galatasaray'ın da golü gelecektir burada. Her iki takımın golleriyle maç artık berabere mi biter? Galatasaray mı kazanır? Ne yapıyorsa yapsınlar. Evet devam edelim sevgili dostlar. Werder Bremen Hertha Berlin mücadelesi. Şimdi Zaten bu maça baktığımız zaman da sevgili dostlar, şimdi Werder Bremen'in 2 haftadır gol atamadığını görüyoruz. Werder Bremen gibi takım 2 haftadır gol yok. Fakat bu hafta ben artık Werder Bremen'in bir golü var diyorum yani. Artık atacaklardır. Hertha Berlin takımına baktığımız zaman da istisna demeden gol atan bir takım. Sevgili dostlar. Şimdi kırmızı kartlar falan çıkmazsa çok güzel olur. Çok iyi hatırlıyorum. Geçen hafta bütün maçlarda neredeyse kırmızı kart çıktı. Köln maçı kırmızı. İşte hangi maç o? Porto Benfica maçı vardı. Kırmızı kart sevgili dostlar. Böyle 3.5 oranlı çok güzel kuponlarım vardı mesela. Hep bir golden yattı böyle. Bir golden 3.5 4. Tertemiz kuponlar tek golden yattı. Yani şu kırmızılar yani nereden bileceğiz arkadaşım, biz kırmızıya göre değerlendirme hiç kimse yapmaz ki yani, değil mi? Hiç kimse yapmaz. Herkes futbol oyununa göre yapar. Ya aslında tam KG'lik maç aslında arkadaşlar bu. Yani değerlendirisi KG olarak değerlendirilir. 1.37 gibi bir oran var yani bu maçta. Değerlendirecek arkadaşlar KG değerlendirmesinde bulunabilir. Artık Werder Bremen'den ben gol bekliyorum. Yerlerde muhtemelen bunlar sevgili dostlar. O yüzden KG değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir bu mücadeleyi. Evet. Geçtim bir diğer maça. Genk Mechelen'i konuk edecek kendi evinde. Müthiş giden bir Genk takımı izliyoruz sevgili dostlar. Yine kazanarak devam ettiler ve puanı 37'ye kadar çıkarmayı başardılar şu ana kadar. Ve iyi oynayan bir takım sevgili dostlar. Son haftada 3-1 kazandılar Antwerp gibi bir deplasmanda, yani ligin iyi takımlarından biri olan Antwerp deplasmanında 3-1 gibi bir skorla kazanmayı başardılar. Bu maçı da arkadaşlar ben kazanmalarını bekliyorum. Kendi evlerinde bu maçı kazanırlar diye düşünüyorum. Oran arttırmak adına maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstü yaparsanız oran 1.34'lere çıkar sevgili dostlar. Genelde zaten görüyorsunuz gol atmayı seven takım sevgili dostlar. Maçları genelde hep gollü geçiyor Genk'in. İsteyenler 2.5 gol üstü. 2.5 üstte zaten 1.30'ların oran açılmış. 2.5 üstünde maç sonucu 1 de yapmak isteyenler böyle 1.60 oranları da değerlendirmek isteyenler varsa değerlendirebilir sevgili dostlar. Evet, devam edelim. Lens Toulouse karşılaşması. Evet sevgili dostlar, bu Lens takımı 1-0'la kazanma rekoru kırıyor diyebilirim yani. Yani dikkat ediyorum her hafta bu Lens takımı böyle 1-0, 1-0, 1-0, 1-0. Full time bu skorla kazanıyor. Yani bizim şey takımı gibi düşünün. Konyaspor sevgili dostlar. Bir dönem hep öyle kazanıyordu. Zaten genelde de öyle kazanıyor. Yani 1-0, 1-0, 1-0, 1-0. Yani bizim ligimizden Konyaspor'a benzettim ben bu takımı. Şimdi kimle oynayacak? Toulouse'la oynayacaklar ve lig ikincisi bu arada 27 puana kadar geldi. Ev sahibi takım. Toulouse'da 16 puanla 10. sırada olan bir takım sevgili dostlar. Şimdi dediğim gibi yani bu takım çok enteresan oynuyor. Yani genelde hep 1-0 falan kazanıyor sevgili dostlar. Fakat şöyle bir şey var. Bu maçta ben yine kazanmalarını bekliyorum bu arada. Ha 1-0 mı olur, 2-1 mi olur? Bak öyle bir şeyle kazanabilirler. İsteyen arkadaşlarımız arkadaşlar tek farklı ev galibiyeti değerlendirebilir bu takıma. Tek farklı ev galibiyeti, yani maç sonucu 1.40, maç sonucu 1'e 1.40 oran açılmış. İsteyenler alabilir bunun. İdeal oranı var.
Yüksek oran aramak isteyenler handikap 0 3.38 sevgili dostlar. 3.40 tertemiz handikap 0 deneme yapabilirsiniz böyle. Fakat ben dediğim gibi bu maça da böyle yok tarafa falan bulaşmak istemiyorum derseniz korner çıkabilir sevgili dostlar. Korner saymak isteyen arkadaşlar varsa 8.5 üst korner 1.40 bunun da ideal bir oran açmışlar. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ekrana gelsin zaten. Bakın şu iki maç Fatih Karagümrük, Galatasaray, Lens, Toulouse mücadelesini ikisini korner aldığınızda arkadaşlar zaten işte 1.92 2 orana yakın diyelim. 2 orana yakın bir oran elde etmiş oluyorsunuz. Korner saymak isteyen arkadaşlarımız Cuma gününden böyle bir korner kuponu değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız varsa değerlendirebilirler. Tabii ki de ben diğer maç düşüncelerimi de zaten belirttim maçlarda ilgili. İsterseniz gollere de yönelmek isteyenler o karşılaşmalarda yönelebilir sevgili dostlar. Evet, değerlendirecek arkadaşlar varsa ben bol şanslar diliyorum. Kanala destek olmak isteyen arkadaşlarımız kanala katıl butonundan destek olabilirler. Cumartesi günü yine yüksek oranlı kupon denemeleri katıl üyelerine de paylaşılacak sevgili dostlar. Sizler de katıl butonundan üye olarak paylaşılan maçları görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, herkese ben bol şanslar dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.